Haritalarla coğrafya kitabımızı tanıtıyoruz gençler. Hadi o zaman tanıtıma başlayalım. Kitabımız iki yüz on beş sayfadan oluşuyor. Piyasadaki haritalarla coğrafya kitaplarından farkı etkinlikler olması. Her harita ile ilgili mutlaka etkinlik yaptık. Hemen bakalım şöyle. Öncelikle iller haritasından başlıyoruz. Dolusu ve boşu. Dolusunu çalışıyorsun, boşunu dolduruyorsun. En son hiçbir yere bakmadan Türkiye'nin illerini doldurduğunda artık coğrafya çalışmaya başlayabilirsin. Coğrafi konumdan yeterince harita var. Ardından ikinci üniteye geçiyoruz. Masif arazilerin dolu halini görüyorsunuz. Sonra boş halini göreceksiniz. Volkanik araziler dolusu, boşu bu şekilde devam edecek. Deprem haritaları dolusu, boşu. Yine dağlar dolu, boş. Platolar dolu, boş. Ovalar dolu, boş. Körfezler dolu, boş. Göllere geçiyoruz. Göllerin dolu hallerini verdim. Sonra etkinliklere başladık. Bakın görüyorsunuz bu şekilde etkinlikler. Akarsular dolu ve boşu etkinlik halinde. Kıyı tipleri aynı şekilde. Toprakların dolu haritalarını verdim. Ardından sağlam bir etkinlik çalışması yaptık görüldüğü gibi. Karstik araziler dolu harita, boş harita şeklinde devam ediyor. Buzulların oluşturduğu şekiller dolu ve boş görüldüğü gibi. Dalga ve akıntıların oluşturduğu şekiller dolu, boş bu şekilde devam ediyor. Doğal afetlerle ilgili yine dolu boş haritalarımız. İklim haritalarına geçtiğimizde yine etkinlik şeklinde devam edecek. Tüm haritaların görüldüğü gibi etkinlikleri var. Son zamanlarda bitkilerden çok soru soruldu. Onun için ben ağaçların haritalarını yaptım ve mutlaka etkinlik ilave ettim görüldüğü gibi. Yine nüfusta dolu boş haritalar devam ediyor. Yani tüm konularda bu şekilde. Tarım ürünlerinin tamamını grafiklerle verdim. En son tarım ürünleri ile ilgili etkinlik yaptım. Etkinlikte en çok karşımıza çıkma ihtimali olan tarım ürünlerini aldım ve üç N kuralını mutlaka uyguladım. Ama öncesinde ben dolusunu yaptığım için siz hiç zorlanmayacaksınız. Zorlandığınız yerde mutlaka kopya çekin derim ben size. Madenlerle ilgili de yine dolu boş haritalarımız bu şekilde devam ediyor. Sanayi haritaları ile ilgili önce dolu haritaları verdim ve ünitenin sonunda güzel bir etkinlik yaptık. Görüldüğü gibi kopya çekerek dolduruyorsun. Kurşun kalemle doldur, tekrar doldur, tekrar doldur. Yeter ki kalıcı öğrenme olsun. Ulaşım haritaları yine etkinlik şeklinde dolu ve boşunu göreceksiniz. Evet, turizm haritalarında yine dolu boş şeklinde devam edecek. Sınır kapıları yine dolu boş şeklinde devam ediyor. Bölgesel kalkınma projeleri ve istatistiki bölgeler şeklinde tamamlıyoruz. Kazım Sayın on indirim kodu ile Dizgi Yayın Evi'nden kitabı indirimli alabilirsiniz.